Ee, Almanya'yı gezmek çok kolay. Çok büyük para istemiyor. Çok küçük paralarla Almanya'yı çok rahat gezebiliyorsun. Şimdi tabii ki içinizde parası olan için kolay diye bir şey duyar gibiyim. Arkadaşlar kolay. Almanya'da bir sistem var. Bu sistem der ki aylık kırk dokuz euro, elli euro desek bin altı yüz elli lira bir rakam vererek bin altı yüz elli liraya bir e, bilet alıyorsunuz. Bu bilet bir ay geçerli. Almanya'da bütün trenler, tramvaylar, metrolar, e, şehirler arası trenler hepsi aynı biletle bir ay boyunca istediğin kadar inip binebiliyorsun. Yani <clears throat> bu arada hemen bunları da söyleyeyim. Bunlar el oyması. Ahşap hepsi. Hayvan figürleri ve insan figürleri. Bu elli euroya aldığın biletle Almanya'nın her tarafını çok rahat gezebiliyorsun. Evet arkadaşlar, telefonum çalıyor. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Burada da yine e, Frankfurt'ta Markthalle alışveriş yapabileceğin, e, sushi yemek yiyebileceğin, balık yiyebileceğin güzel bir yer yapmışlar. Aynı zamanda dışarıya da oturabiliyorsun. Şöyle bir maket göstermek istiyorum. Burada bir maket yapmışlar. Ee, bir e, temsili bir mahalle, köy olabilir. Tren istasyonlarıyla, rüzgar gülüyle, fabrikasıyla. Buraya bir bir euro atıyorsun. Attıktan sonra buradaki trenleri o para karşılığı oynatabiliyorsun. Bir kalın bir santimlik camın içerisinde, dört tarafı camlı. Şöyle buradan tren seçimlerini yapıyorsun. Burada trencilik oynuyorsun. Makinistçilik <laughs> yapıyorsun. Çok güzel. Yani büyüklerin oyuncağı maalesef böyle oluyor. Ve bu e, Almanya'da ciddi bir e, oyuncak koleksiyonudur. Hemen onu da belirteyim. E, büyük insanların oynadığı bir oyundur bu aslında. Yani mesela bu trenlerin e, şöyle şuradan arka tarafından göstereceğim. Kepçe fabrika, buradan kömür falan çıkartıyorlar herhalde. Rüzgar gülünü modernize etmişler, koymuşlar. Şurada bir örnek var. Ee, Ne olduğunu okuyamadım, bir saniye. Aktaracağım size şimdi. Şuradaki tren mesela. Bunu hareketlendiriyorsun. Şu hızlı tren. Bunu da hareketlendirebiliyorsun. Evet. Şöyle bir yazı konmuş. Hızlı trenimiz.
Dat is de Baustelle.
Şöyle komple stand bu arkadaşlar. Evet, devam edelim. İnsanlar burada bekliyor. Evet dostlar, şu anda saat biri on geçiyor. Ee, tekrardan görüşmek, duyuşmak üzere. Burası Frankfurt tren istasyonu. Ben Recep. yirmi altı on iki iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçün son dört beş günündeyiz. Görüşmek, duyuşmak üzere.